Hepinize merhaba. Bugün Dragon Ball oynuyoruz. Bir dakika diyorum. Evet. Bu görev oldu. Çok mutlu oldum. Hadi. Ve Koç Pro. Olsun. Ses. Heh, tamam. Ben de korktum ses gitti diye diyorum. Bir telaş, bir telaş, bir telaş. Güzeller güzel karakterimize bir telaş. Bunun yanında tamam. Olsun. Evet, yeni karakterimizi açtık.
Görünmüyor. Görünmüyor.
Oğlum görmüyor lan. Aga be. Aga be.
Aa bu.
Aldım ve bakıyoruz. Hiç saymayacağım.
Benim bu bir.
Bu.
Aynen. Çünkü daha bu şeylerim çok az da. 44, 10.
Arkadaşlar Yiğit fakir.
Fakir değil, benim iki tane onluğum var abi.
Benim bütün karakterlerim şu an o.
Ama
Neyin kafası?
olsa ne yapayım, ben naneyim dedim.
Bak ne yapacağım bak bak. Bak.
Mal ben naneyim.
Bak bak bak. Bu var ya. Nanlara nanlara.
Al karakter aldın mı? Bak. Bu karakter.
Mal. Neden besleyeceksin oğlum? Besletme.
Ay biraz.
Hem ben bunu eğittim bak. Bir. Bu bir.
Ne bakayım?
Arkadaşlar bunu videodan sonra izleyeceğim. Bunu alamam. Evet. Oh. Bunu maksamak için tam yeterli galiba. Maxlayacağım oğlum onu da. Ama dur. Bu videoda değil mi?
Neden?
Aa. Aha, aha, bak bak bak, ne kadar zeki. Ne kadar akıllıyım ben. Buraya gireceğim. Ne oldu? Lan burada ses gelmiyor değil mi?
Ha, geçiyor.
Ha, tamam. Çok zeki değilmişiz. Oo, yiyecek. I am so good.
Tamam artık. Tamam artık bir karakterini başlayabilirsin öylece.
I am so good. Bak Halit.
Abi.
Şu an mutluyum.
Abi öylece karakterini başlayabilirsin.
Nasıl ya? Kaç geldiğinin farkında mısınız?
Zaten ben daha iyi. Dur. Şunun adına bakayım da. Benim başka bir şeyini bulamam. Noz. Noz'da olmaz.
Sakın ya vurma vurma.
Bak videoda değiştiriyorum bir de. Evet. Öyle 10 seviye yaptım. Dragon Manina'ya bastım. Bak. Reklam izlemeyeceğim. Bak benim bütün tapınaklarım neredeyse var. Çünkü ben yanına koyuyorum bak. Yumurta işareti var ya, hepsinin yanında var ama ikiliklerin yok. Yiğit baksana, 3 tane ikiliğim var burada. Buralarda bir yerde de ikilik var diyor. Oğlum nerede lan? Lan. Lan. Ha bak. Bunlar da ikilik. Olmaz ve sen de. Hadi dur bak size şey yapacağım. Olmaz iyi. Deniz selam. <laughs> Ama tam yanlarını konuşuyor. Ben buraya geçemiyorum. Ben. Burada. Bakalım arası. Arada bir bakalım. Arası bir bakalım. Arası.
Nasıl bir karakter çıkmış oluyor?
2 gün önce çıktığında yine. Sana 2. 5 arkadaş puanı daha kazandık. Bakın böyle karakterleri var. Bok gibi.
Aa, hala buna mı?
Çünkü bak ama bu mük bak.
Bak kaç tası?
8
8 100 tası.
alacağım. Ama bende de var. Bende de var. Bende de neler var. Erman'ı nerede çalıştı?
Kıskanmıyorum.
Ben neden?
Tamamını kıskanması için hiç kıskanmıyorum. Hiçbir şeyini kıskanmıyorum.
Belki kıskanırım ilerleyen zamanlarda da. Ama sen benimkini çok fazla kıskanıyorsun.
Hayır ama kıskanmıyorum. Çocuk neden kıskansın ki?
Bu arada arkadaşlar sabahın köründe yapıyorum videoyu. Deniz seni atacağım, üzgünüm.
Ne yapacağım?
Deniz elveda. Elveda Deniz. Bak hadi. Atacağım bir dakika. Öyle alayım.
Oha ne kadar para. Kusura.
Bizde para çok. Bu daha fazla olacak. Video çekeyim ben. Tamam, ben seviyorum yani. Ben bu oyunu çok seviyorum.
Ben de bu oyunu bak yükleyeceğim, annemle ne yapacağım biliyor musun?
Çok iyi.
Yükleyeceğim ve oturacağım.
Can basayım.
Üstüne oyunu oturacağım.
Oo. Ben bunu merak ettim. Ne yaptı? Ne yaptı lan o kendine? Adam benim babamı öldü. Özür dilerim. Yani beni ay. Tamam adam beni. Aynen. İki yıldız. İki yıldız.
Sıfır mı?
İki yıldız geldi.
No. Have. Mis.
Bir dakika.
No.
Görev olmadı mı lan? Dur göreve gideyim.
Geliyor. Evet.
Yine mi böyle bir görev? Günlük işler. Ha bakayım. Bir ha. Ha bu ne lan? Okuyamadım. Ha ne yapacağız? Tamam tıkladım.
Tek sana soracağım.
Paris'ten alayım ben. Ben tabi 20'de bakayım.
Bir sağa baktım, bir sola baktım.
Hayır. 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 Get 30 hayır. Arkadaşlar biliyorsunuz ki daha deminki videoda
Abi ben bir şeyleri çok sevindim.
şeyi kazanmıştım.
Abi ben bir tane şeyleri ben bir şeyleri istediğimde o gelirken çok güçlü karakter gelirse bana dragonlarda osuruyor.
10 elmas. Tamam. Açacağım bu arada.
Hatta en güçlü karakter gelirse oturup da arkadaşlar böyle ve güçlüyor.
Videodan sonra açacağım. Ya da ölüyor. Ay bak Leon ölüyor. Belle öl. <laughs> Öl. Crow Efso. Flame. Erkek. Amber. Olmaz sendi. Masum. Yiğit.
Neden bana öyle dedin ki?
Meli isimsiz. Lan iyi. Cümle kuruyorum. Deniz. Masum. Ama tam olarak bunlar güzel olmuşlar. Bella öl ve Leon ölüyor. Ve Crow güzel tamam güzel olmuş.
Bak abi ben bunları istiyorum.
Bir bebek bir şey oluyor arkadaşlar.
Çok çok korkuyorum.
Oy çocuk bebek. <laughs> Neyse.
O niye isteyeyim miyim? Bebek mi?
Ay.
Çok istedim.
Ya. Gördünüz mü ne kadar fazla izliyor oğlum? Aa, özellik çıkan. Var bende. İlk baştaki.
Buraya annem bile geçemez ki.
Burası bebek oyuncu.
Aa.
<laughs>
Hocam ne?
Ne yapmışlar? Böyle 60.000 para kas. Arkadaşlar ben bunun altına inanamıyorum. Şurada eldivenlikler var ya, zaten siz de artık öğrenmişsiniz. Şu eldivenleri almayacağım. Bayağı bir mesela şunları da alayım. Şu iki ejderhayı da alayım. Hepsini yerleştirdim. Bir de yumurtlatırsam geri yok. O zaman ne yapacağım?
Abi sen bebek
Aa, paramı harcamamam gerek. Benim para kazmam gerek acilen.
Neden?
Para benim için çok değerli şu an.
Neden?
Hani Yiğit benim burada son... Bir dakika. Bak Yiğit gel. Bunların ikisini almak için bana para gerek. Şimdi bende bitki yeri yok ya. Onları alamam. Direkt para kasılıp onlara ev almam gerek. Sonra geri tadilat edip ikisini birden aynı eve sokmam gerek. Çok pahalı şimdi. Hızlıca çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Yok ya. Bunu keşke daha önceden akıl etseydim. Videodan sonra tuvalete gittim. Sıkıştım. <laughs> Bakayım buraya kaçayım. Alayım.
Adam çok zor leveldi.
101.
Adam çok zor leveldi mi?
Devrim var mı? Hayır yok. Hadi video bitene kadar size izlerim. Bir ejder. Ellerim değişsene oğlum. Bir. Zaten 19 tane ejderim olduğu için. Oğlum çok güzeller var ama çok fazla. Bay bay. Like at, abone ol. İşimi ve beni izlemeye devam et. Diğer kanal abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.